Yeni bir P U B G Mobile bölümünden hepinize selamlar. Bugün günün ilklerini deneyeceğiz abi. Aslında günün ilki değil ya. Ben buradan her şeyi almıştım. Şöyle göstereyim size abi. Bu X-Suite'i de aldım. Şuradaki bunu alamamıştım. Bunu günün ilkinden çıkarttım abi. Dün günün ilkinden on U C'ye çıkarttık. Şansımıza bu X-Suite'i verdi. Bunlara Firavun'u almıştık zaten. Anukra'yı da almıştık. Şimdi günün ilklerini deneyeceğiz abi. Sadece burayı değil, diğer tarafları da deneyeceğiz. Bir günün ilkini deneyelim abi. Şunu çek kenara. Hadi oğlum. Şu parayı birazcık yükseltelim ya. Bu Anukra'yı üç seviye veya dört seviye yapabilirsek çok iyi olur ya. Abi. <laughs> Çok güzel oldu. Kedi aldık. Onu alamamıştık biz. Çok güzel oldu ya. <laughs> Dur abi, şuradan bizim alamadığımız kıyafetler vardı. Şuna bir bakalım. Ödül almada şu üçüncüden mi? Lan burada çok güzel şu setler vardı. Bunları alamamıştık abi. Dur bir deneyelim ya. Bir onlu vurayım mı buna ya? Dur diğer tarafları komple bakalım, ondan sonra buraya geliriz ya. Burayı vurmayalım bir şimdi. Şuradan bizim alamadığımız maskara, maskaranın maskesi vardı. Bir de şunu orman elfi setine aşırı derecede beğeniyorlar. Ben bunu çok fazla beğenmiyorum ama bunu niye çıkartmadın, niye bunu almadın diye maskarada ya bayağı yazan olmuş. Bunu da çıkartırsak iyi olur. Deneyelim abi şansımızı. O kadar şanslı olduğumuzu düşünmüyorum ya. Evet. Buradan bir halt vermedi. Premium'da gitmek üzere. Çok az bir gün kaldı. sekiz gün kaldı. Şu Scarlet için uğraşmıştım da başta. Uğraştığıma pişman oldum ya. Scarlet'e gerek yok abi. Elimizde zaten Scarlet'in deseni vardı. Yine de on sekiz U C'ye deneyelim abi şansımızı. Yok. Buradan da bir şey vermedi. Şuradan Godzilla'ya gidelim abi. Şu yoldaşlardan birini verirse iyi olur ya. Bu setler zaten komple bende var. Groza'yı da alalım. Yok, boş. Geç abi. Buralardan şu animasyonu geçti, bir tane vurayım. Tamam. Bunu vurduk. Buna da günün ilkini vuralım. Hadi oğlum. Yok, bir halt atmadı. Lan şunu versen ne olur şu. Çok iyi.
Bundan da bir, bir cacık vermedi. İyi. Şu anda burada bir şey kalmadı. Burayı tekrar geri dön abi. Şu üçüncüden bana dediler ki üçüncüden şu hmm, kadın X Suite'de aşırı derecede şans var dediler. Buradan hiç açmadın. Dene şansını bir kere falan dediler de. Bir deneyelim abi buradan. Bir onlu vuralım ya. Belki o setleri verir. Vermese bile şu parayı yükseltmek istiyorum. Çok güzel parladı. Of koçum benim be. Hadi oğlum. Nice oğlum. Bu çok güzel oldu. Değer mi bir daha vurmaya ya? Parayı beş yüz yapmak istiyorum ya. Şu yukarıdaki parayı en az beş yüz yapmak istiyorum. Hadi lan bir daha parlat oğlum. <clears throat> Evet. Ne verdin oğlum? Ne verdin? Koçum benim be. Koçum benim be. Hayır bu var mıydı ya? Bunu mu çıkarttım şimdi daha demin? Aynısını niye veriyorsun oğlum ya? Aynısını niye veriyorsun ya? Kaç tane var bundan bende? Bir tane kalmış. Onlu mu vurayım acaba? Onluda mı şansım çok, teklide mi? Onlu vuracağım abi. beş yüze çıktı para gerçi de. Vurayım mı vurmayayım mı? Buradan ne almadık? Hmm, bunun başlığı gelirse çok iyi olur. Bu muydu başlığı? Yok bunun. Evet, bunun başlığı buymuş. Yok. Bunun başlığı bu. Bunun başlığı bu mu? Evet. Bu. Bu kıyafetin başlığı da bu. Bunun başlığı bu. Abi çok iyiymiş ya. Tamam. Şöyle yapacağız. Bir onu daha vuruyorum ya. Hadi koçum. Buradan vurmayacağız ama şuradan vuracaktık. Kardeşim bir dakika. Ee, vur lan. Buradan mı vurayım ya? Bir bunda da gerçi üçte vurayım ya. Abi bir dakika. Buradan üçten vurdum abi. Parla lan. Yok, bir bok vermedi. Keşke ikiden vursaydık ya.
Hiçbir alt vermedi. Sağlık olsun abi. <coughs> Bunu yükseltmeye kalsak bir dakika. Ee, yüz tane bundan lazım. beş tane bu parçadan lazım. Alabiliyor muyuz? beş tane alırsak kaç para kalıyor? Abi parayı bitiriyor. üç yüz kırk. Bundan kaç tane alabiliyoruz? Toplu hepsini alsam altmış üç yapıyor. Yok, yükseltemiyoruz. Çok zor yapmışlar bu yükseltmesini ya bunların. İnanılmaz zor oldu. Ne alacağız? Parçaları falan alırız ya. Şu altmış yedi. Şu kıyafetin başlığını alsak. Dur, buradaydı. Bunun başlığı hangisiydi? Bu muydu? Bu hangisinin başlığı? Bunun mu? Yok. Bunun başlığı bu. Bu kıyafetin başlığı bu. Yüce Bilge şapkası, Yüce Bilge seti. Bu ne? Yıldız gözleyen şapkası, yıldız gözleyen seti. Dinsiz tapınakçı miğferi. Dinsiz, dinsizlerle işimiz yok abi. Yok abi ya. yedi yüz elli. Bunu almamıştık. Ay arkadaş ya. Bunun gitmesine daha çok var ya. Bu parayı tutalım bence. Şimdilik bir alt açmaya gerek yok. Şurada ne diyor ya? Bir halt yok ya. Setlere bir daha gel. Bu neymiş? Bu ne zaman geldi ya? Klasik sandık ha. Yok abi, klasiğe şimdi gerek yok. Güzelmiş. Öyle daha iyi. Yok. Tam yapacak bir şey yok.
Arkadaşlar bir de şu popülerlik yarışında e, rakipler sağlam geliyor. Ev oylarınız çok lazım. Ev oyları atarsanız çok mutlu olurum. Rakipler biraz sağlam geliyor. beş yüz yirmi sekiz yüz yirmi altı otuz bir on beş. Destekleriniz çok önemli arkadaşlar. Bugün şey e, son popülerlik bitiyor ya. Şuradaki popülerlik son yarış bu. Burada da kaybediyoruz. Destekleriniz lazım arkadaşlar. Yardımcı olursanız çok mutlu oluruz. beş yüz yirmi sekiz yüz yirmi altı otuz bir on beş. Şimdiden hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.